Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsviçre'de bir Türk ailesi olarak her hafta sonu sevgili eşimle birlikte İsviçre'nin en güzel yerlerini gezip sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz.
Bazen rotamızı haftalar öncesinden belirliyoruz. Bazen de hiç plan yapmadan kendimizi yollara bırakıyoruz. İnanın hiç plan yapmadan geldiğimiz zaman da yollar bizi çok güzel yerlere götürebiliyor.
Peki o güzel yollar bizi bu hafta nereye getirdi hayatım?
Bern kantonuna bağlı şirin mi şirin bir köy olan Grindelwald'dayız.
Arkadaşlar burası öyle bir köy ki sanki masallardan fırlamış gibi. Etrafta gördüğümüz evler sanki bir kartpostalı anımsatıyor. Yürürken bazen etrafa bakıyoruz, sanki bir yerlerden Heidi ve Peter çıkacakmış gibi.
Eğer bu köye ilk defa geliyorsanız bu video aslında arkadaşlar tam da sizin için diyebiliriz. Biz her sene bu köye mutlaka geliyoruz ve her gelmemizde de çok heyecanlanıyoruz. Şurayı da çekelim, burayı da çekelim derken zaman nasıl geçiyor değil mi anlamıyoruz hayatım.
Kesinlikle. Gün yetmiyor bir kere.
Ama bugün sizler için buraya geldik arkadaşlar. Bizim favori yerlerimizden Grindelwald.
Akşam da buradayız.
Evet inşallah. Grindelwald'ı bütün takipçilerimize, özellikle Instagram'dan soran bütün takipçilerimize çok öneriyoruz. Her hafta sonu böyle dağlara çıkıyoruz, Alplere çıkıyoruz, güzel yerleri keşfetmek istiyoruz. Bu aslında bir tutku değil mi hayatım?
Kesinlikle.
Yani fotoğraf çekmeyi e, sevmek ayrı bir şey, e, video çekmek ayrı bir şey ama doğada vakit geçirmek çok ayrı bir şey.
Ya biz bir de karı koca olarak yaptığımız güzellikleri, çektiğimiz videoları e, bizim gibi doğayı seven insanların da görmesini istediğimiz için e, paylaşıyoruz. Çok güzel yorumlar aldığımız için bunu daha detaylı bir şekilde e, geliştirmek istedik. Instagram'da olsun, gerek YouTube'da olsun. Gerçi YouTube'da e, yeni sayılırız. Instagram'da e, bayağı bir yol aldık. Allah'a şükürler olsun.
Evet, çok da güzel gidiyoruz.
Ama ki, kesinlikle hafta sonları A V M'ye gitmektense dağlara, Alplere gidip e, bu doğanın içerisinde vakit geçirmeyi çok seviyoruz.
Çok da güzel ailemiz var.
Sevgili eşimle bu konuda yani ruh ikizim diyebilirim. E, fikirlerimiz çok uyuyor. Fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi, e, doğada gezmeyi, yürümeyi çok seviyoruz.
Evet. Çok seviyoruz aynen. Ee, biraz daha Grindelwald hakkında bilgi vermek istiyoruz eşimle beraber. Ee, buradaki dağlar hakkında da sizlere birazdan bilgi vereceğiz. Ama vermeden önce arkadaşlarımıza ne hatırlatalım hayatım?
Eğer halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve hatta arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Birlikte büyüyüp e, çok daha güzel videolar, çok daha güzel yerlere gelebiliriz.
İnşallah ve ayrıca yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Açılış konuşmamızı ve hatırlatmamızı da yaptıktan sonra dilerseniz sevgili eşimin arkasında duran dağlar hakkında sizlere bildiğimiz kadarıyla bilgiler verelim. Daha sonra da Grindelwald'ın tarihi hakkında bilgiler vermek istiyoruz arkadaşlar.
Evet, şu arkamda görmüş olduğunuz dağın ismi Wetterhorn. Yüksekliği üç bin altı yüz doksan iki metre.
İlk tırmanış bin sekiz yüz kırk dört yılında gerçekleşmiş buraya. Hemen yanında görmüş olduğunuz şu karlı büyük dağ, dört bin kırk dokuz metre yüksekliğindeki dağın ismi ise, e, Fiescherhörner. Hemen yanında olan dağ ise İsviçre'nin ünlü Alplerinden olan Eiger. Yüksekliği ise üç bin dokuz yüz yetmiş beş metre. İsviçre'nin birçok yerinden görülebilen müthiş bir dağdır.
Şimdi dilerseniz biz biraz böyle e, yürüyüş yapalım, gezelim. E, buranın harika güzel yerlerini de sizlere gösterelim. E, sizler de şimdi bizi takip edin. Bakalım hep birlikte neler göreceğiz. Arkadaşlar şimdi fırına geldik. Buradan ekmek alacağız. Daha sonra da kahvaltı yapmak için güzel bir yer bakacağız inşallah. Sabahtan beri biz bayağı bir yürüdük. Ee, çok güzel fotoğraflar çektik, videolar çektik. Şimdi de kahvaltımızı yapmak için e, böyle güzel bir yer bulduk. Bakalım bugün neler var. Biz normalde de kahvaltımızı geç yaptığımız için arkadaşlar bugün de öyle gezdikten sonra e, kahvaltımızı yapmaya karar verdik. Bakın şöyle işte kruvasanımız var, üzümümüz var, salatalık, peynir. Tabii ki Erkan bunlarla doymaz arkadaşlar.
Benim sarmam olmazsa olmaz.
<laughs> Evet, Erkan'ın sarması ve limonlu keki.
Sarmam ve limonlu kekim.
Ee, tabii bir de burada böyle poğaçalarım da var. Lütfen onları da es geçmeyelim. Dün gece saat bire kadar inanın bunlarla uğraştım. Şimdi buraya drone videosu bırakıyorum arkadaşlar. Siz drone videolarımızı izlerken bizler de kahvaltımızı yapalım, yemeğimizi yiyelim. Sonra tekrar görüşürüz.
Ellerine sağlık karıcığım. Çok güzel olmuş hepsi.
Afiyet olsun.
Harika. Hmm. Manzaraya bakar mısın?
Burada dağların en zirvesine kadar yürüme yolları var. İnsanlar oralardan yürüyerek aşağılara inebiliyorlar. Ee, herhangi bir sakatlama, sakatlanma durumunda da helikopterler gelip e, oradan sizi alabiliyor. Şimdi buradan tam da bir helikopter geçti. Yetişemedim aslında, onu çekecektim ama bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, eşimle beraber çayımızı içtik, yemeğimizi yedik, daha doğrusu kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımızda Erkan Bey sarmaları yedi, poğaçaları, kekleri yedi. Çok hafif bir kahvaltı yaptın hayatım ya.
Çok. <laughs>
<laughs> Çok güzel, hoş, keyifli bir vakit geçirdik arkadaşlar. Bayağı da bir dinlendik. Şimdi ne yapalım hayatım?
Dilersen biraz fotoğraf çekelim, video çekelim.
Evet.
Sabırsızlanıyorum çünkü.
Evet, bence de daha sonra da Grindelwald'ın her tarafını akşama kadar gezelim. Sonra bu güzellikleri arkadaşlarla paylaşmanın mutluluğunu yaşayalım inşallah.
İnşallah.
Hadi gezmeye başlayalım.
Hadi beni takip edin.
Edelim bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, İsviçre'nin her yerinde hemen hemen böyle çeşmeler bulabilirsiniz. Tamamen doğaya uygun, çok güzel bir şekilde yapmışlar. Bugün hava bugün hava çok sıcak arkadaşlar. Suyumuz bayağı ısınmış. Ee, İsviçre'nin <laughs> dağlarına geldiğinizde sadece şişenizi getirmeniz yeterli. Çünkü her yerde böyle çok güzel çeşmeler var. Dağlardan gelen doğal sular var arkadaşlar.
Grindelwald'da şirin bir çiftçi dükkanı. Böyle bir buzdolabı var. Peynir, yumurta satılıyor. Taze günlük. Buradan alıyorsunuz kimseye sormadan. Burada parasını ödüyorsunuz. Sonra yolunuza devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, Grindelwald'ı gezerken biraz da burası hakkında size bilgiler vermek istiyorum. Grindelwald, Bern kantonuna bağlı yaklaşık bin otuz dört metre yüksekliğinde manzarasıyla insanları büyüleyen dört bin nüfusa sahip muhteşem bir köydür.
Bu köy bin yüz kırk altı yılında kurulmuştur. Hatta çeşitli Roma dönemi sikkelerinin de bu köyde bulunduğu söyleniyor.
Grindelwald'ın bugün bütün ekonomisi hemen hemen turizme dayanmaktadır. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ilk defa on otelle turizme başlayan Grindelwald, bin dokuz yüz on dört yılında ise bu otel sayısını otuz üçe çıkartmıştır. Ama bugün gördüğünüz gibi her tarafta oteller var. Bugünkü e, Grindelwald'ın gelmiş olduğu konum gerçekten şahane. Turistlerin bu güzel köyü keşfedebilmeleri için on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda teleferik ve yürüyüş parkurları yapılmıştır. Grindelwald'a gelmek isterseniz bence Temmuz, Ağustos ve Aralık aylarını seçmelisiniz. Çünkü yazın buraya geldiğiniz zaman muhteşem, muazzam bir yeşilin içerisinde doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Kışın Aralık'ta geldiğiniz zaman Firs'e çıktığınızda o karların, o müthiş manzaranın içerisinde adeta bir görsel şölen yaşarsınız. Tabii ki bu sadece e, Firs için geçerli değil, Grindelwald için de aynı şekilde e, evlerin muazzam şu, e, güzel bir görüntüsü oluyor.
İsviçre'de bir Türk Instagram sayfamızdan da Grindelwald'ın kış haline bakmanızı tavsiye ediyorum. Burada da hatırlatmamı yapayım. Bugün çok, ben çok eğlendim. Sen nasıl, eğlendin mi?
Ben de çok eğlendim. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Çok güzeldi.
<laughs> Ben de sana teşekkür ederim.
Doğanın içerisinde yürüyerek fotoğraf çekmek, e, yani bize çok iyi geliyor. Ne bileyim, insanın ruhu dinleniyor. Bir YouTube videomuzun daha sonuna geldik. Beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere. Hoşça ve sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Yollar bizi hangi güzelliklere götürüyor onu da zaten ne diyeyim, yok oraya öyle demeyeyim. Heh, şöyle diyeyim. Bazen rotamızı haftalar öncesinden belirlerken bazen de hiç plan yapmadan kendimizi yollara bırakıyoruz.
Bu sefer de benim ağzım iyi çıkmadı.
<laughs> Mutlaka geliyoruz ve her gelmemizde inanın o kadar çok heyecanlanıyor.
Yaptım.
Hey... Ve her geliyoruz.
Heyecanlandı, evet, heyecanlandı. Ben de yukarı baktım, olmadı.
Bir dakika.
Şimdi.
<laughs> Her sene bu köye mutlaka geliyoruz ve her gelmemizde inanın çok heyecanlanırız.
Kes onu, kes. Ne diyor? Heyecanlanıyorum.
Diyemedim ama heyecanlanırız. Aa, diyemiyorum. Heyecanlanı, heyecanlanırız. Değil mi?
Heyecanlıyım.
Var mısın? Hı.
Drone uçtu da.
Hayatım, bizim drone değil ya.
Ha. Pardon pardon.
Her sene bu köye mutlaka geliyoruz ve her gelmemizde de çok heyecanlanıyoruz.